Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da yapılan kültür katliamı hanelere kadar girdi. Çin Komünist yönetiminin yıllardır Doğu Türkistan'da yürüttüğü kültür katliamı ve etnik temizleme uygulamaları kapsamında Kaşgar ve çevre vilayetlerde Uygur kültür medeniyetine özgü yapılmış evlerin düzeltilmesi için baskıların arttığı gözlemlendi. 2017'den beri Doğu Türkistanlıları keyfi tutuklayan Çin Komünist hükümeti bölgedeki Uygur, Kazak ve Kırgız Türklerini toplama kamplarında tutarken dışarıdan gelen Çinlilere yüksek imtiyazlar tanıyor ve kalıcı olmalarını istiyor. Doğu Türkistan'da mevcut camilerin büyük kısmını yıktığı ve sayılı camileri ise Çinli turistlere bar yaptığı, dünyaca meşhur camileri de ibadete kapatıp turizm bölgesine dönüştürdüğü belgelenmişti. Son dönemlerde Çin sosyal medyasına yansıyan görüntülerde Uygur Türklerinin evlerindeki milli tarzı toprak minderlerin ve duvarlardaki oymaların düzeltilmesi için şu ana kadar Müslümanların yaşadığı 13 mahalleyi restorasyon bahanesiyle halkı kendi elleriyle yıkıma zorladığı, bu sırada 100 bin haneden 300 binden fazla insanın geçen haftaki verilere göre taşınmak zorunda kaldığı bildirildi. Çin işgal yönetimi tamamıyla Müslüman ve İslam'la özdeşleşen kültürel değerlerin bir parçası olan Doğu Türkistanlıları Çin Komünist Partisi'nin İslam'a karşı politikalarını yasallaştırmak için 2014'te ilan ettiği İslam dinini Çinlileştirme siyaseti çerçevesinde yok etmeyi hedefliyorken, aynı zamanda İslam'ı çağrıştıran Uygur milli tarzı tüm yapılarında silinmesini istiyor. Pekin, Wuhan yönetimini virüsü gizlemekle suçladı. ABD, Çin'i salgınla ilgili bilgileri tüm dünyadan gizlemekle ve virüsü kasıtlı olarak diğer ülkelere yaymakla suçlamayı sürdürüyor. Çin'dense her geçen gün çarpıcı açıklamalar gelmeye devam ediyor. ABD merkezli CNN kanalına Beyaz Saray yönetiminin Çin kasten virüsü engellemediler iddialarıyla ilgili konuşan Çin hükümetinin kıdemli sağlık danışmanı Doktor Zhong Nanshan, salgının ilk çıkış noktası olan Wuhan'daki yetkililerin sağlıklı bilgi vermediğini itiraf ederken, ilgili bilgilerin Çin Komünist Partisi'nin bilgisi dışında Wuhan'daki yetkililer tarafından gizlendiğini açıkladı. O sıralarda yerel yetkililerin gerçekleri söylemesi hoşlarına gitmediğini, en başında sessizliğe gömüldüğünü ifade ederken Doktor Zhong Nanshan sanki hiç alakası yokmuş gibi bence o dönemde bile çok sayıda enfekte vardı, açıklamak teşebbüsüne girmemeleri çok yanlış sözlerini sarf etmesi dikkat çekti.
CNN'e konuşan Doktor Nanshan, Çin'in halen büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu, Çin virüsünün ikinci dalgası gelebileceğini, güya Çin'in diğer ülkelerden daha iyi bir durumda olmadığını dile getiriyor. Nanshan'ın bu açıklamaları uzmanlar tarafından Pekin yönetiminin dünyadan gelen baskılara yönelik hedef saptırma olarak yorumlandı ve Çin'in üzerindeki sorumluluğu atmak için suçu Wuhan eyalet yönetimine atmaya çalıştığı düşünülüyor. Çin'den Uygur yasa tasarısını teşvik eden ABD'li senatörlere misilleme. China's Global Times tarafından 15 Mayıs'ta yayınlanan bir makalede Uygur İnsan Hakları yasa tasarısını teşvik eden ABD'li politikacılara karşı Çin Komünist Partisi'nin de misilleme olarak terörle mücadele ve ulusal güvenlik konularında bir takım uygulamalar yapılacağı belirtiliyor. Yeni uygulamaların içeriği detaylandırılmayan makalede alınacak tedbirlerin Uygur yasa tasarısının onaylanmasında etkili rol oynayan ABD'li senatörlerden Marco Rubio, Menendez, Jim Risch ve Gardner gibi senatörlere yönelik olduğu vurgulanıyor. Global Times'a göre Pekin hükümeti Uygur yasa tasarısında adı geçen Doğu Türkistan bölge yetkilileri ve şirketleri korumak için ulusal güvenlik ve terörle mücadele yasalarını kullanacağı öne sürülürken özellikle Doğu Türkistan Bölge Parti Komitesi Sekreteri Chen Quanguo'nun adı ön planda geçiyor. Senatör Gardner 15 Mayıs yaptığı açıklamada Çin Komünist Partisi'nin Uygurlara yönelik büyük baskısı ve zorla çalıştırma siyaseti günümüzdeki en büyük trajedik olay olduğunu, Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi'nin davranışı insanlığa yapılan hakaret olduğu ve bu iğrenç suç için Çin Komünist Partisi'nin ağır bir bedel ödemesi gerektiğini söylemişti. Avustralya'dan Çinli yetkililerin cezalandırılmasını öngören yasa çıkarması istendi. Amerikalı insan hakları avukatı, ünlü film yıldızı Georgi Clooney'in eşi Bayan Amal Clooney, 15 Mayıs'ta Avustralya parlamentosunda Doğu Türkistan'da insanlık dışı zulüm gören Uygurlar hakkında ifade verip, Avustralya'nın Uygurlara karşı insan hakları ihlallerine yol açan şirketler ve Çinli yetkililere yönelik yaptırımları öngören kendi insan hakları yasasını meclisten geçirmesini talep etti. Söz konusu Uygur yasa tasarısının Çin hükümeti tarafından Doğu Türkistan'daki 1,5 milyon Uygur tutuklunun köle olarak kullanımı da dahil olmak üzere insan hakları ihlallerine karışan tüm şirketleri hedeflemesi, Çinli yetkililere de caydırıcı yaptırımlar uygulanması gerektiğini savundu. Bilgilere göre Avustralya hükümetinin şu anda ABD örneği bir yol izlediği ve benzer bir yasa tasarısı üzerinde danışma yürütmeye başladığı ileri sürülüyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.